Evet, merhaba değerli izleyiciler. Çıldır T V Milletinvekili Yaşar Geler'den
Galiba beynim olmuş gitmişim ben ya.
herkese merhabalar.
Ver hanım duymasın şimdi.
Şu anda Konya'dayız. Konya Mevlana Müzesi'ndeyiz. Konya'da Mevlana Müzesi'ndeyiz. Müzede farklı bir dizayn var ama ağırlıklı burada mezarlıklardan oluşan bir alan. Ee, bayram olması sebebiyle de insanlar burada yoğun bir şekilde ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar. Evet. Şöyle yapalım. Evet, yoğun bir katılım var. İnsanlar burada Mevlana'nın türbesini ziyaret ediyorlar.
Bekleme yapmıyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz.
Evet. Pardon, ana türbe burası mı? Mevlana, Mevlana'nın türbesi burası.
Hazreti Mevlana burası.
Evet. Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesi burası değerli izleyiciler. Burada da diğer
Torunları.
torunları,
İkinci sandık da neyi temsil ediyor? Oğlu.
aileleri, oğulları, torunları.
Bekleme yapmayalım. Yavaş yavaş ilerleyelim.
Burası
Altta yazısı vardı, onu çektim mi? Bak orada o yazıyı var. Çek de.
Bir dakika.
O altta Hazreti Mevlana yazıyor ya.
Tamam. Aldım.
Allah herkese şansını versin.
Burası kocaman bir cami, külliye şekline dönüştürmüş. Oradan da müzeye dönüştürülmüş bir yer. Burada Mevlana'nın çocukları ve e, torunlarının cenazeleri burada bulunuyor. Onun dışında da kutsal kitaplar, Kur'an-ı Kerim çeşitleri, değişik türden Kur'an-ı Kerimler. Evet. Bu şekilde. Burada yer almakta. Evet, biz de biz de bu bayramı burada Mevlana'yı ziyaret ederek geçiriyoruz.
Güzel bir müzeye dönüşmüş bir alan. Evet. Giriş ve çıkış kapıları farklı. Ortada eksantrik bir e, avize sistemi var. Evet. Uzaktan da türbenin görünüşü böyle. Evet. Ziyaretçiler sırayla giriyor ve çıkıyorlar. Evet. Biraz sonra dışarıdan farklı bir alanda farklı bir canlı yayın daha yapacağız.